Şekliyle. Tabi bunu böylece Allah Azze ve Celle katından indiğine iman eden müminler açısından bu böyledir. Ama yok Resulullah'a böyle mana gibi bir şey, bir öz inmiş, ondan sonrasını o kendi istediği gibi kalıba döküyor, lafza döküyor. Bazen öfkeleniyor, aşırı ifadeler kullanıyor. Bazen politik ortamlarda stratejiler uyguluyor. Yani o öz mana bulutuna atıfta bulunarak, oradan bir şeyler çekerek, belli ilkeler var orada, onların çerçevesinde ama sahada artık yer yer kendi öfkesi, yer yer kendi tırnak içinde canının yanmışlığı vesaire etkili oluyor. Böyle ifadeler kullanıyor. Bunlar artık o beşerin sözü, yani Resulullah'ın sözü. Tabi böyleleri açısından elim yazmış, şedid yazmış. Ayet komple zaten Resulullah'ın o anki ruh halinin bir sonucu gibi bakıyor. Bunu asla bir Kur'an yorumu, bu da bir yaklaşım gibi göremeyiz. Çünkü bu temel kodu itibariyle Allah Azze ve Celle'nin kelamını artık Allah'ın kelamı değil de beşer kelamı bakış açısıyla ele alıyor. Bu başka bir şey, bu yorumlardan bir yorum, yaklaşımlardan. Bunu da eğer bir yaklaşım biçimi olarak görürseniz o zaman bir başkası işte yeni gelişen bazı yaklaşımlar içerisinde diyor ki bu geçmişte peygamberlerin tamamı bir ruhsal hezeyan içerisindeydiler. Böyle şeyler halüsinasyon görür gibi yani. Hatta biri yazmış işte eskiden ilacı yoktu, peygamberler çıkıyordu. Şimdi ilacı veriyorsun tık diye kesiyor öteden duyduklarını vesaire. Bunları da öyle bir hezeyan, öyle bir düş, öyle bir rüya, öyle bir hayal dünyasının ürünü gibi gören yaklaşımı da artık o da bir yaklaşım, o da bir Kur'an yorumu, o da bir bakış açısı diye görebilmeye başlarsınız. Bir adım sonrası da şeytanların vahyettiği cinlenme, bunların hiçbirisi dairenin içerisinde olan yaklaşımlar değil. Bunlar karşıt yaklaşımlar. Yani Ebu Cehil'inki gibi. Bunlar senin yaptığın şey diye bakıyorlardı. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِنْ هَذَا اِلَّا اِفْكٌ اِفْتَرَاهُ. Bu ancak iftira ettiği bir şey diye görüyorlardı. Bazen diyorlardı ilaveten destek de alıyor. وَأَعَانَهُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ. Başkaları da ona bu hususta destek veriyorlar. وَقَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. Cenab-ı Hak bunları iddialar olarak sıraladı. Bir de dediler ki bunlar öncekilerin masalları. İktetebeha, birilerine yazdırmış. Tumla aleyhi bukratan ve asila. Sabah akşam ona imla ediliyor. O bilgiler kendisine ulaştırılıyor. Birinden hatta isnat ettiler, dediler ki birinden bunu öğreniyor, bir Hristiyan kişiye atıfla. Cenab-ı Hak bunların hiçbirlerinin isimlerini vermedi. Ama birer iddia olarak Kur'an aleyhinde birer iddia olarak o günkü isimlerden, kişilerden steril bir halde Kur'an'da zikretti. İşte وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُمْ يَقُولُونَ اِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ. Biliyoruz elbette diyorlar ki ona bir beşer öğretiyormuş. Cenab-ı Hak kim o Hristiyan, adı Cibir mi, adı bilmem şu mu bu mu, hiç girmedi oraya. Burada önemli olan iftiranın kendisi. Yani Allah kelamı olan, Kur'an'ın Allah kelamı diye tarif ettiği Estaizu billah ve in ahadun minel müşrikîne istecaraka feecirhu hatta yesma'a kelamallahi. Müşriklerden biri aman dilerse ona aman ver. Hatta yesma'a kelamallah. Ta ki Allah'ın kelamını duysun, dinlesin, işitsin. Cenab-ı Hakk'ın inni istafaytuke alen nasi bi risalati ve bi kelami, kelamım dediği, ta Hz. Musa örneğinde, Resulullah örneğinde bunu Allah Azze ve Celle katından Resulullah'ın kalbine indirdiği bilisanin arabiyyin mubin, apaçık Arap lisanıyla indirdiği bu kitabı konuşuyoruz. Cenab-ı Hak dedi ki biliyoruz birileri de diyorlar ki ona bir beşer öğretmiş. İnnemâ yuallimuhu beşer. Allah Azze ve Celle dedi ki o kişi, o Hristiyan adam doğru düzgün Arapça konuşmaz. Lisanul lezî yulhidûne ileyhi a'cemiyyun. Kur'an'ı kendisine nispet ettikleri adamın ilhad ile nispet ettikleri, yani Allah'a aidiyetini inkar edip o Hristiyana nispet ettikleri kişi a'cemiyyun, acem birisi. Doğru düzgün Arapça bilmez. وَهَذَا لِسَانٌ عَرَبِيٌّ مُب۪ينٌ. Bu ise apaçık Arapça bir lisandır. Kur'an'ı kastediyor. Dolayısıyla o bunu nasıl yapacak? Varın siz getirin bunun aynısını diye meydan okurken onlara siz de yapamazsınız. Çünkü bu tenzilun min rabbil alemin. Alemlerin Rabbinin katından indirilmiş olan. O yüzden onlara de ki قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. De ki onu göklerde ve yerdeki sırrı bilen, gökleri yeri bilen değil, nebulaları, yıldızları, galaksileri, boğazdaki erguvanı, Hint denizinin altındaki şeyleri bilen değil.
Göklerin ve yerin üzerine kaim olduğu sırrı, maddenin bugün araştıra durduğumuz kütlenin oluşumunu, varlığın oluşumunu, hacim, uzay, boyut, zaman bunların izafiliğine dair uçlarını yakalayıp gerisini getirmeye çalıştığımız ve işin çok başında olduğumuz, ilmin henüz ayn harfinde oyalandığımız alemlerin varlığının sırrını bilen indirdi. Kur'an bunu kendi iddiasıyla söylüyor. Dolayısıyla arada ilgi kuramayan, Kur'an'ı 3-5 kişi üzerine odaklanmış, gel aşağı Velid git yukarı Amr arasında sıkışmış bir çapsız söylem olarak gören bir anlayışa karşı söylüyor Cenab-ı Hak. De ki bunu tam da aynı ifadelerle karşılık veriyor. Gökleri ve yeri, göklerdeki ve yerdeki sırrı bilen indirmiştir. Bu herhangi bir beşer sözü değil, bir beşerin delaletiyle, eğitimiyle, yardımıyla, desteğiyle oluşturulmuş da değil. Hatta meydan okumasında siz insanlar ve cinler bir araya gelip birbirinize destek olsanız tamamıyla yine de bir benzerini getiremezsiniz iddiasıyla.